Nizip Gücü Spor Kulübü olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki e, sezonumuzun ana sponsoru olarak Ahmet Öksüz İnşaat ile anlaşma yaptık. Bu anlaşma hayırlı uğurlu olsun. Ahmet abimiz ve e, Cemal kardeşimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ve inşallah iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonumuz da şu virüsün bittiği ve pandemi sürecinin bittiği, sezonumuzun çok güzel bir şekilde açıldığı, Nizip'in en güzel şekilde en iyi yerlere gelmesini nasip eder inşallah.
İnşallah.
İnşallah Ahmet Öksüz İnşaatımıza da hayırlı ve bereketli satışlar verir.
Teşekkür ederim.
Yani zaten Nizip'te akıllı ev olarak da e, isimlerini çarpmışlar, kendilerine yana ispatlamış bir inşaat şirketi. Kendilerine de Erdem Spor'u vermiş olduğu yani desteklerinden dolayı şükranlarımızı Ahmet abiye, Cemal kardeşimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür.
Efendim, karşılaşmalar ne zaman başlayacak? Tarih var mı?
Şu an e, tarih yok. İnşallah biz bir Haziran'dan sonra e, şey bittikten sonra, yasaklar biter bitmez antrenmanlarımıza son hızıyla sürecek. E, İşte federasyondan şu anda haber bekliyoruz. Federasyon bize haber vermemezde takımımız hazır. Hemen lig açılır açılmaz inşallah sezonumuzu en hızlı bir şekilde Nizip'imizi en güzel şekilde temsil edecek şekilde yapacağız, oynayacağız.